Ee, çorbanın kıvamı güzel olmuş. Ee, taneli bekliyordum. Tam beklediğim gibi geldi. Çünkü bazı yerlerde ezogelini blenderdan çekip aynı kırmızı mercimek kıvamına getirip getiriyorlar.
Evet, evet olmuyor. Onu ben de sevmiyorum ya.
Tam orijinali gibi yapmışsınız. Pirinci biraz fazla gelmiş. Yani daha yoğun olmuş pirinci.
Bir kaşık.
Sadece
Bir kaşık.
Bir kaşık yani.
e, karabiber de biraz yoğun olmuş. Geri kalan kısmı güzel.
Ufak bir tatlı kaşığı.
Sıcaklığı da güzel, lezzeti de güzel. Güzel.
Bu arada çok özür diliyorum.
Elinize sağlık.
En azından sizinki gibi kaynar gelip dilimi yakmadı.
Hı hı. Yok, ben güzel dedim yani sıcaklığı kötü bir şey demedim.
Dikkat ettim yani, onun yüzden söylüyorum.
Hı hı, güzel dedim.
Evet.
Hı hı.
Peki Nisanur?
Bence çok taneli olmuş. Yani bu kadar taneli olmasını beklemiyordum ve kıvamını da beğenmedim. Ve dediği gibi acı.
E zaten çorba dediğin,
Karabiberden dolayı kaynaklanıyor.
Aynen, karabiber
çorba
Hı hı.
acısı.
dediğiniz arkadaşlar, özellikle kış ayındayız. Çorba dediğiniz biraz acı olur.
Hmm.
Biraz acı olur.
Şifa kaynağıdır yani bu.
Biraz.
Yani biraz şimdi
Bu özellikle
Şifa kaynağı. Çok
ekstra
Ağzı
da acı değil.
karabiberin
Şu an sen
yakacak acı olmaz.
Şifadır
bağırmıyorsun mesela.
Bu karabiber acılığı var.
ha.
Hani normal biber acılığı değil.
Evet. Olabilir, sonuçta bunun içine karabiber giriyor.
Girer ama bu kadar yoğun.
De bu kadar mı girer acaba?
Girer yani. Bence
Sence Çiğdem?
karabiberi biraz fazla olmuş Zuhal Hanım gerçekten. İçindeki pirinçler de biraz fazla. Soğanlar bariz kaşığa geliyor yani çok diri.
Öyle mi? Bakayım, göster bakayım.
Çok büyük.
Ben az önce aldım Zuhal Hanım.
protein, protein Çiğdem Hanım, protein.
soğan mı protein?
Yani sağlıklı,
Soğan, protein.
Yani küçük doğrarsan da protein, büyük doğrarsan da
yani normal olarak yani
Tamam, bundan sonra artık et yemiyoruz, soğan yiyoruz bol bol.
protein.
Ve bütün sporculara günde yarım kilo soğan tüketmeli.
antibiyotik niyetine aslında, şifa niyetine antibiyotik olarak
Konuşamadım.
Yani bende de soğan, soğan çok gözüküyor.
kullanabilirsiniz.
Şöyle hatta bir desin.
Ya şimdi arkadaşlar
Evet evet.
Evet.
Pişmemiş mi soğan?
Soğan.
ben size
Dur bir, bir konuşsunlar. Pişmemiş mi soğan?
Zuhal Hanım e, pişme, pişme, yani pişimi iyi ama iri bayağı yani.
Hmm.
Biz, kaşığa bayağı gözükecek şekilde geliyor.
Çünkü bazen de diri diri geliyor ağzımıza diyorlar çorbada da.
Ama bayağı iri ve karabiberi gerçekten çok bariz keskin ağza geliyor yani. Tadı genzimizi yakıyor yani.
Ve bir beyran çorbası kıvamında bir acılık var.
şimdi şöyle anlatacağım.
Maşallah.
<laughs> Şimdi şöyle anlatacağım.
Evet, karabiberi fazla olmuş.
Ee, kış ayındayız.
Abanmışın acıya. Biliyoruz.
Ee, ben de çorbayı yaparken ben de e, çor ben, ben de çorbayı yaparken biraz baharatlarının bol olmasını istedim.
E bütün çorbalara acıyı basalım kış ayındayız. Yayla çorbasına falan da. Tamam, kaldırır da bu kadarı fazla.
Ee, soğanın iriliği sonuç itibariyle ben buna soğan koydum.
O beni rahatsız etmedi.
Olabilir soğan yani sonuçta içinde olabilecek bir şey.
Soğan beni rahatsız etmedi.
Soğan beni de rahatsız etmedi.
Ama midede bir, bir, bir
Yok, acısı fazla.
Aha, evet.
Ya ezogelinin biraz acısı
biraz fazla.
Görüntü olarak.
bu çok fazla olmuş. Oktay?
Yani e, şimdi ben şöyle başlıyorum. Pirinç, yani çorbası içiyormuşum gibi hissettim. Aşırı aşırı derecede fazla var.
Pirinci fazla.
Biraz az olabilirdi.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Çorbanın, mercimeğin kıvamını, hani kıvamı oradan yakalaman lazım.
Evet.
Sen burada pirinçlerle kıvam ve nişastasıyla nasıl kıvam?
Ben kabul etmiyorum. Sen bu çorbanın kıvamıyla alakalı bana yorum yapamazsın.
Kıvamını yapamazsın.
Yapamazsın. Bir
Niye yapamam?
Burada
kaşık bir kaşık pirinç atmışım. Diyor ki sen benim
Bir kaşık mı?
Bir kaşık
bir kaşık,
bir kaşık pirinç var arkadaşlar.
mı? Kaselerimiz pirinçle dolu şu an.
Şu an benim kasemde üç kaşık var.
İçinde buğday da var ha.
Tamam, buğday ve pirinçle dolu o zaman.
Bir kaşık mı?
Ezogelin ham maddesi bu.
Bir şey söyleyeceğim Gürbüz. Bir kaşık pirinç mi attı?
Bir buçuk kaşık attı.
Bir buçuk kaşık.
Ne?
bir buçuk, bir buçuk daha o zaman.
E bu, bu, bu kadar
Öyle mi?
Ya bak şimdi bir şey bulmanız gerekiyor.
şişti mi acaba? Allah Allah.
Lezzetinden yana hiçbir sorun yok.
Buğdaydan herhalde.
Lezzetinden yana hiçbir sorun yok. Bir şey bulman gerekiyorsa bul
Bir şey diyeceğim. Çorbayı
Yemekten anlamadığınız zaten belliydi.
kardeşim, yapacak bir şey yok.
Kendi gününüzde de belli ediyorsunuz çok güzel ya.
Allah aşkına ananız evde ezogelin çorbası size nasıl yapıyor?
Bulguru ne kadar... E...
Bu kadar buğdaylı, pirinçli ve bu kadar sıvı şekilde yapmıyor. Buna emin olabilirsiniz.
Ezogelin bu, ezogelin bu zaten.
Değil. Siz yanlış biliyorsunuz o zaman.
Sı bu şu an çok mu sıvı?
Bence doğrusunu öğrenin, ondan sonra yapın.
Bir dakika, bu şu an çok mu sıvı?
Evet, gayet sulu yani. Ben şu an pirinç ve su içiyorum.
Ezogelin çorbasıyla mercimek çorbasını karıştırmayın bu arada.
Başka bir şey içmiyorum.
Hayır.
Bu
Evet, mercimek çorbası
Yani
böyle gelmesi lazım.
olmanın farkındayım. Mercimek çorbası olsa zaten bu kadar şey olmaz.
Tamam, yılların aşçısına soruyorum, yılların tecrübesine soruyorum.
ben e, ben
Kıvam nasıl?
Oynayın bakalım.
e, herhalde bana güzel gelmiş, bilmiyorum. Ben kıvamını çok beğendim. E, sadece dediğim gibi pirinci biraz fazla olmuş.
Şi... Ama bir, bir buçuk
Peki Oktay
İşte yani burada
yemek kaşığı.
da tamamlasın yorumunu.
burada fazla gibi gözüküyor o yüzden. Hı hı.
Yani beğenmedin mi?
e, dediğim gibi yani pirinç çok fazla, çok fazla. Mercimeği kıvamına bağlanmamış, pirinçlerle bağlanmış gibi duruyor. Mercimek yani e, soğanlar dediğim gibi çok büyük. Bir daha ince doğranması lazım. Hatta soğanı bütün atıp soğanı bütün bütün atıp
Bana o kadar gelmemiş soğan ya.
Bende de yok.
içerisine aromasını verdirip
Bende yok o kadar.
Bir şey uydurması
çıkartabilirsiniz yani.
Acaba
lazım.
Daha sağlıklı.
kepçeyle koyarken size soğanlı kısmı. Ben de çünkü arıyorum böyle bulamadım bir.
Şimdi
Bende de yok. Baktım o yüzden.
Ay karabiber de fazla.
Gürbüz abi beni yemek yaparken takip etti. Ben sizin gibi, ben
Gürbüz abisi.
Gürbüz.
sizin gibi üç bardak su işte biraz karabiber bir kaşık bu yapmadım. Ben hep göz kararı yaptım.
Usta.
Ona da sorabilirsiniz yani.
Aynı şekilde ben de
Annenin tarifi mi?
Aslı usta. Annemin tarifi hepsini göz kararıyla
Keşke reçeteyi görüp de güzel
Ay geldi mi annen?
ustam yaptı.
yapsaydın.
Gelmez mi?
Ah ben kaçırdım. Peki.
Sizi çok seviyor, çok da selam söyledi.
Çok teşekkür ederim. Benden de selamlar.
çorbayı yaparken limon attınız mı?
Eline sağlık.
İçerisinde, çorbanın içerisinde limon var mı?
<laughs> Limon sonradan atılır.
Çorba içerisinde limonu da ben ilk defa duyuyorum.
Yok yani biraz içerisinde hafif böyle
Oktay Bey.
Ee, tamam, içtiniz mi?
İşte elinize sağlık.
asit dengesini dengelesin diye. Çünkü hani içerisinde soğan salça.
Bazen koyarlar.
Evet.
Bu arada, bu arada hani sen restoranlarda çalışıyorsun ya, bir aşçısın ya. Evde şapkayla oturulmaz Oktay Bey.
O kadar çok oturan oldu ki şapkayla, gözlükle, bilimum aksesuarla artık bir şey demiyoruz. O birazcık sana nazire yapmak anlamında herhalde
Yani
Evet, bence de öyle.
kullandı. Belki çıkartır mı kalır mı bilemem yani.
Ya bu ne arkadaş ya? Yani kültür mü görmedin arkadaşım sen ya? Gelmişsin evin içerisine, evin içerisine şapkayla oturuyorsun yemek masasının üstünde ya. Böyle bir şey mi var? Bir de
Ezogelin çorbası çok sıvıydı, bağlayamamıştı ve bulguru, buğdayı, pirinci her şeyi katmış, karıştırmış, önümüze getirmiş. E, soğanları diri diriydi. Yani olmayan bir çorbaya yorum yapmam bile doğru olmaz.
Ezogelin çorbası nedir ya? Gerçekten olmamıştı. Basit bir çorba, soğanları iri, karabiber boğazımı gerçekten yaktı. Olmamıştı çorbası.
şapkanızı artık çıkartır mısınız? Bak söylüyorum ama lütfen, rahatsız oldum.
yani saçımı yapmadım ama yani siz yani sizi sizi kırmak istemiyorum.
Rahatsız oldum, rahatsız yani.
Ee, sizi kırmak istemiyorum.
Ya beni kırmayla alakalı bir şey değil, rahatsız oldum.
Çıkartıyorum.
Çıkartacaksın tabii, rahatsız oldum.
Yok tak tak.
Takayım ya, takayım.
<laughs> Yok yok çıkar çıkar şaka yapıyorum.
Ama yaşım gereği biraz saçlarım döküldü ya ondan.
Aa kıyamam ya.
Yani he.
Görevini tamamladı aslında şapkayla.
Yaşım gereği. Kaç yaşındasın evladım?
Ben yirmi altı yaşındayım.
Bizim mahallenin muhtar adayı gibi geldi zaten.
Ay ay.
Yani ben bugün şar...
Güzel de saçların neresi? Biraz şekilsiz dağılmış şapkalı ama dökülme falan yok.
Evet ben Sherlock Holmes şey.
Dökülme yok da şimdi masaya dökülür, ondan sonra burada kıl tüyü var demeyin.
Evet, evet, evet. Fazla da oynamayayım ben en iyisi.
Evet, ne geliyordu bize ara yemek olarak? Börek. Emre ne böreği?
Börek gel, kıymalı börek geliyor.
Kıymalı börek.
Ya ben sanmıyorum.
Tabii.
<laughs> Siz kendiniz açmadınız değil mi?
Ben de sanmıyorum.
Yani hazır nohut kullanan, marketten bakkaldan alan ekmekle yemek yapan
Ya ben ya burada
Koca
aşçılarımız olduğu
gelip
menüde bir hazır...
sürece benim...
aşçılara
O Oktay değildi ya.
Ben nohut kullandım Emre Bey ama bir menüde sadece bir hazır ürün de olur yani, o da nohut.
Ekmeği alan da Nisanur'du. Ne yapsın bruschetta içinde?
Tamam benimki de oldu işte.
ya aşçılara
Hayır, ekmek yapmamı bekliyor. Kendisi yufka açamıyor. Ben buna zaten şaşırıyorum yani.
Ya kusura bakmayın, ben sizin gibi marifetli değilim.
Bir de salataya takıldı.
Siz marifetli olaydınız, kendinizi gösterseydiniz yani bana.
Evet. Siz gö- bu hazır malzemelerle
ya burada
Ekmek yapmak daha kolay ayrıca bu arada.
gösterdiğinizi mi düşünüyorsunuz? Bu kadar hazır malzemeyle siz kendinizi göstermemişsiniz.
Bu arada
Marketin marifetini göstermişsiniz ya. Acılı ezmeyi de acaba meze reyonundan hazır mı aldınız? Çok merak ediyorum.
Marketten hazır almış gibi oldu.
Bunu da
Ay evet, satılıyor,
ya siz
çok merak
o da
siz
ediyorum.
satılıyor.
süpersiniz biliyor musunuz? Siz
Bir
E tabii ki
süpersiniz, süper.
yarışmacı hiç unutmuyorum.
süperim.
ya şu bıçağı indirip konuş.
Ayıklanmış, doğranmış soğan, ıspanak, e, ayıklanmış nar. Bak bir menüde. Açılmış, dövülmüş tavuk. Efendim ne? Hazır haşlanmış nohut. Her şeyi, her şeyi, her şeyi hazırdı. Baştan sona ne var dedi. E, ne var dedi. İnsanlar niye üretiyorlar? Biz alalım diye dedi. Doğru dedi.
Aslında doğru.
Aslında doğru da onu yemek yarışması için değil herhalde, değil mi?
<laughs>
Yani.
Hani kullanabilirsiniz bir iki ürün. Ben o aynı şekilde Emre'nin veya diğer yarışmacıların dile getirdiği zaman da söyledim bu hafta içinde. Bir tane bir şeysini de kullanabilir canım yani, o kadar da değil.
Bak hayatlarında böyle bir börek yememişler. Hala kılıfına uyduracaklar ya. Hala, hala diyecekler böyle olmuş, şöyle olmuş. Ya sen hayatında böyle bir börek yedin mi ya?